Gizemli sopa kayıp.
Ha, koruyucular, nehre gidin ve kamış toplayın. Çok sıkıcı. Ustalar bu kadar çok kamışı neden istiyor olabilir ki? Olacak iş değil, saçmalık.
Şaka mı yapıyorsun? Kamışlar harikadır. Gizli sopan bir kamıştır. Oo, belki benimki gibi harika görünmez silahlar yapacaklardır.
Ah, hayır Pay. Bence onlarla ayaklarını silmek için bir paspas yapacaklar.
Oh, işte bu üzücü oldu.
Üzücü olmayan ne var biliyor musun? Yelpazelerimin yeni güçleri. Ah, derin bağlantı.
Oo.
Oo evet, ben baharın koruyucusuyum.
Hah, o bir şey değil. Siz kılıcımın yeni gücüne bakın. Derin bağlantı. Ve güm. Ha, o her şeyi yakabilir. Aynen öyle.
Tabii, her şeyi yakabilir ama onu çiçeklerime tutmak zorundaydın.
Güneşin koruyucusu bayanlar ve baylar. Pekala, en önemlisi bu.
Ha, öyle mi? Sopamın ne yapabileceğini görene kadar bekle. Hmm, derin bağlantı.
Ee, ee?
Ee, e, şimdi ben de bunu yelpaze olarak kullanabilirim. Çünkü ben rüzgarın koruyucusuyum. Ee, ne güzel bir esinti, değil mi? Hı? Oh, rüzgarlı. Oh.
Evet, bu üzücü. Utandırıcı denebilir Pay.
Hadi, kamış kes gizemli sopa, kes onları. Oo, anladım. Siz aynı ailedensiniz. Kim kuzenlerini kesmek ister? Ya da amcalarını ve teyzelerini? Hayır, hayır, hayır. Zia ve April'ı izleme. Oo, yazık.
Pay, sopalı ya da sopasız bize yardım eder misin?
Tamam. Biraz temiz havaya ne dersiniz?
Gizemli sopamın yeni güçlerinin ince ayarını yapmalıyım.
Pai, sopanı döndürebilmen onun yeni güçleri olduğu anlamına gelmez, tamam mı?
Haklısın. Kimi kandırmaya çalışıyorum? Gizemli sopam herhangi bir kamış gibi. Onun diğerlerinden farklı olduğunu bile anlamıyorsun.
Hmm, o doğru bir şey söyledi. Görünüşe göre kemirgen bir anda akıllandı.
Bu durumda belki tacınızı yapmama o yardım eder. Her şeyi salyayla kaplamayan bir yardımcıya ihtiyacım var.
Asıl lezzetli.
O kemirgen bana bir fikir verdi. Yakın zamanda bütün yan dünyasını karıştıracağım. <laughs>
Vay! Bugün doğum günüm değil ki. Yedek yelpazeler. Ve benimkiler kadar güzeller. Bunu ustalar göndermiş olmalı. Bu çok tatlı.
Woohoo! Bakın bana ne kadar çok kılıç vermişler. Sonunda en büyük rakibimle karşı karşıya gelebileceğim. Benim kadar iyi olan tek kılıç ustası. Yani ben. Kim kazanacak? Heh, al bakalım. Bunu da al. Ve bunu. Oho, bu çok yakındı. Ha ha. Hu. Ha ha ha. Ve iki kılıç berabere kalıyor.
Oo, burada bir sürü sopa var. Hey, kim bilir, belki bazılarının gerçekten yeni güçleri vardır. Belki birisi gizemli değnektir. Hep bir gizem ustası olmak istemişimdir. Hadi sopa, bana tatlı ekşi noodle ver. Ah. Evet sopa, bana biraz bir şey ver.
Hey, size neler oluyor? Benimle dans mı etmek istiyorsunuz?
Ha? Aa, eğitim modu. Bunu sevdim. Hey, eğitim bu şekilde olmaz. Durun.
Ha, oh.
Merak etme, sopalarım bunu halleder. Sopalar, hadi kalkın. Herkes kalksın. Neden en tembel silahlar hep bende oluyor?
Ah, ah, ah. En azından sana saldırmıyorlar. Ah.
Keşke yelpazelerimi bulabilsem. Ama hepsi birbirine benziyor. Gerçekten öyleler mi? Ya da... Hmm. Derin bağlantı. Sizi buldum. Ah, sizi çok özlemiştim.
Hey April, sen sen onu nasıl yaptın?
Kılıcını bul Zia. Daha önce yaptığın gibi onunla bağ kur.
Ama bu samanlıkta iğne aramak gibi. Hah, hah, hah. Ya da belki iğne benimdir. Ha! Derin bağlantı. Derin bağlantı. Evet. Ha, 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 ha. Bu benimki. Üzgünüm çocuklar ama sadece bir gerçek kılıç var. Hadi ona merhaba deyin. I, hı, ha, a. Ya da hoşça kalın deyin. I, a, n.
Olamaz. Koruyucular kılıçları ve yelpazeleri yendi. Ama sopalar hala bende. Ha.
İşte bitti.
Ah, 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 ah,
Çok karizmatiksiniz majesteleri, çok asilsiniz.
ah, ah. Çıkart şunu başımdan. Çalışıyorum.
Sopalar, aranızda gizemli bir değnek varsa git arkadaşlarıma yardım et. Sana emrediyorum.
Çıkart şunu.
Uğraşıyorum.
Çıkart. <laughs> Evet. Aferin May.
Oh, rica ederim.
Başardım. Oh, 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 oh. Hey, gizemli değnek istedim. Sopa yemek değil.
Pay, sopanla bağ kurman gerek.
Evet, ama o hangisi?
Odaklan ve onu hissetmeye çalış. Derin bir bağlantı kurmalısın.
Oh.
Of, o kadar da derin değil.
Affedersiniz. Galiba dün akşam yemekte lahanayı fazla kaçırdım. Lütfen gizemli sopa, buradaysan kendini göster. Tamam. B planı.
<laughs> Sopamı çok özledim. O çok güzeldi, çok pürüzsüzdü, çok yuvarlaktı, çok esnekti.
İşte böyle Pay. Sopanı gözünün önüne getir. Düşündüğün her şeyi hisset.
O bir silahtı ve bir sırt kaşıyıcısı ve yemeği karıştıran bir kaşık. <laughs> Kaç defa karnım acıktı ve onun içine sıkışmış havuçlar buldum, bilemezsin.
Ew.
Ay.
İşe yaradı ve bakın, yelpaze hali gerçekten yeni bir güç.
Vay, haklıymışsın.
Evet, şimdi bütün o sahte sopaları kaçıralım. Rüzgarın koruyucusu dönüş.
Baharın koruyucusu dönüş.
Güneşin koruyucusu dönüş. Ha.
<laughs>
Hey hey. İşte böyle.
Hey! <laughs> Sen dünyadaki en iyi mondojitsu silahısın gizemli sopa. Senden bir daha şüphe duymayacağım.
O şey, en azından yeni güzel bir tacınız var.
Ah. Aha, aha. May, beni buradan çıkart. Aa, kötü koruyucular.